Sayın kıymetli Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan TOKİ ucuz konutları Malatya'mız için bayağı bir hayal kırıklığı oldu. Yani baktığımızda ödeme şartlarının çok ağır olduğunu, Malatya'daki dar gelirli insanların bu ödemeyi yapamayacaklarını biz düşünüyoruz. Ayrıca konut sayısı merkezde gerçekten çok az. Malatya genelinde 2251 konut yapılacağı açıklanıyor. Malatya merkezde 1180 konut yapılması çok az olduğunu biz düşünüyoruz. Burada ucuz konutların yapılmasının amaç kiraların durgun olması, ucuzlaması, konutların ucuzlamasıydı. Fakat bu şekliyle kiraların ucuzlanmayacağı, daha da artacağı gözlenmektedir. Çünkü birçok vatandaşın bu şekilde TOKİ'de ev almaları zorlaşmıştır. Dar gelirli insanların birçok vatandaş başvuru yapmaktan vazgeçmiştir. Çünkü fiyatlar sabit değil. Örneğin bugün 3+1 dairenin fiyatı 850 bin lira, aylık ödemesi 3187 lira. Bu her ay artacağı gözleniyor. Çünkü kıymetli bakanımızın akşam açıkladığına göre, tefe tüfeğe göre her ay farklı olarak yansıtılacaktır. Bugün örneğin 3180 lira yatıracak vatandaş önümüzdeki ay ne yatıracağını bilmemektedir. Önümüzdeki ay ne yatıracağını bilmeyen, ilerisini görmeyen vatandaş, dar gelirli insanlar bu işe soğuk bakmaktadırlar. Dar gelirli vatandaşlarımızla görüşmemde gerçekten bir hayal kırıklığı yaşadıkları anlaşılıyor. Kıymetli Cumhurbaşkanımız bu konuyu tekrar gözden geçirerek biraz kolaylıklar, ödeme kolaylığı sağlanması gerektiğini kamuoyuna belirtmek istiyorum. Burada da bu konuyu vatandaşlarımız CİMER'den Cumhurbaşkanımıza bildirmesi gerekiyor. Çünkü Cumhurbaşkanımız belki de tam bilgilendirilmiyor bu konuda. Ayrıca Malatya kıymetli milletvekillerimize de burada büyük görev düşüyor. Konut sayısının artırılmasını biz talep ediyoruz. Yani Malatya merkezde en az 3500 konutun yapılması gerekiyor. Kiraların düşmesi için, fiyatların biraz aşağı çekilmesi için en az 3500 konutun Malatya'ya ihtiyaç olduğunu biz düşünüyoruz. Burada sayın milletvekillerimiz bu konuyu Cumhurbaşkanı'na anlatırlarsa TOKİ bu sayıyı artıracağını biz düşünüyoruz. Bu amaçla tekrar kıymetli milletvekillerimize istirhamı bu konuyu Cumhurbaşkanımıza bildirmelerini istirham ediyorum.